19.05 Ana Haber Bülteni'nde gelişmelerle karşınızdayız. Ben Deniz Gülen. Sevgili seyirciler, bugün Ali Sami Yen Spor Kompleksi Rams Park'ta çok özel bir imza töreni vardı. Futbol A takımı oyuncularımızdan Kaptan Fernando Muslera, Abdülkerim Bardakçı, Kaan Ayhan, Barış Alper Yılmaz ve Lucas Torreira ile sözleşme yenilendi.
5 futbolcumuza sözleşme yenilendi. Futbol A takımı oyuncularımız Fernando Muslera, Abdülkerim Bardakçı, Barış Alper Yılmaz, Kaan Ayhan ve Lucas Torreira'nın sözleşmeleri uzatıldı. Ali Sami Yen Spor Kompleksi Rams Park'ta sözleşme yenileme kapsamında gerçekleşen imza törenine Başkanımız Dursun Aydın Özbek ve Sportif AŞ Başkan Vekili Erden Timur'la oyuncularımız katıldı.
Buradan edinilen gerçekten öyle dostluklar veya öğrenilen şeyler olacak. Ben de çok şey öğreniyorum. Eminim onlar da çok şey öğreniyor.
İmza töreni Başkanımız Dursun Aydın Özbek ve Sportif AŞ Başkan Vekilimiz Erden Timur'un konuşmalarıyla başladı.
Dışarıdan sadece mücadele gibi gözükse de
Bugün 5 tane birbirinden değerli futbolcu kardeşlerimizin sözleşme imza töreninde bir aradayız. Burada bu imza töreninde kardeşlerimin yanında olmayı özellikle istedim. Galatasaray'ımız için bu zamana kadar verdiği emek, çaba, fedakarlık için onlara bir kez daha sizin huzurunuza büyük bir teşekkür gönderiyorum. Öncelikle değerli kaptanımız Fernando Muslera ile başlamak istiyorum. Nando sadece sahada gösterdiği performansla değil, efendiliğiyle de Türkiye'deki tüm spor severlerin gönlünde taht kurmuş birisidir. Tam tamına 13 senedir sarı kırmızı forma için ter akıtmış, zor zamanlar yaşamış, sakatlanmış ama bir gün bile mücadeleden kaçmamış takımımızın en önemli liderlerinden biridir kendisi. Artık ben Nando'yu bir yabancı futbolcu değil, bizden birisi olarak görüyorum.
Teşekkürler başkan.
You understand my
Understand everything.
Kendisi de yeni sözleşme konusunda çok kısa konuştuk. Hiç ikiletmedi. Sen ne diyorsan öyledir başkan dedi. Benim dileğim futbol hayatını Galatasaray formasıyla sona erdirmesi ve ileride yine Galatasaray'ın içinde bir görevle camianın içinde yer almaya devam etmesi. You understand this also? It's okay.
Everything. Perfect.
It's okay. No? Say okay.
It's always okay. What you say is okay.
Hemen onu ekleyelim
Sen ne dersen tamam diyor yani. Kendisine burada bir kez daha huzurlarınıza teşekkür ediyorum. Evet. Nando, we have to sign now.
O bence en son başkanım. En son. En son.
Başkanım, konuşmaları tamamladıktan sonra imzalara geçeceğiz.
Evet. Evet.
Siz tamamladınız mı Sayın Başkanım?
Yok, daha devam ediyor başkanım.
Peki, tamam.
Evet. Yine çok önemli bir oyuncumuz sevgili Abdülkerim. Sevgili Abdülkerim.
Bu tarafta.
İlk transfer olduğun dönemde hatırlıyor musun? Kimilerinin burun kıvırdığı aslan kardeşim benim. Biz senden hiç şüphe etmedik. Bütün Galatasaraylılar olarak. Sen de bugüne kadar gösterdiğin performansla birçok kişiyi düşüncelerine pişman ettin. Ben önünde uzun ve başarılarla dolu yıllar olduğuna yürekten inanıyorum. Galatasaray'ı bulunduğun her yerde temsil ediyor, bizi gururlandırıyorsun. Sana da buradan büyük bir teşekkürlerimi gönderiyorum sevgili Abdülkerim. Evet, yine çok önemli bir oyuncu. Where are you, Lucas? Okay. Lucas Torreira. Takımımızın enerji küpü, orta sahamızın dinamosu. Galatasaray'a transfer olduğu ilk andan itibaren farkını ortaya koydu. Bugüne kadar elde ettiğimiz başarılarda büyük katkısı var. Lucas, seninle oynadığın maçlarda terini son damlasına kadar mücadele ettiğinden her zaman eminiz. Sana güveniyoruz. Hep böyle devam etmeni diliyoruz ve seni çok seviyoruz Lucas. Sevgili Kaan, <laughs> Kaan kardeşim her zaman göreve hazır. İhtiyaç olduğunda farklı pozisyonlarda oynayıp aklını ve tecrübesini gösteren çok değerli bir oyuncumuz. Takım içinde birlik ve beraberliğe yaptığın katkılar en az sahada gösterdiğin performansın kadar değerli sevgili kardeşim. Kısa sürede bize sanki yıllardır bu takımın formasını giyiyormuş gibi hissettirdiğin için sana da büyük bir teşekkür ediyorum.
Ve nerede? Sevgili Barış, Türk futbolunun son dönemdeki en önemli başarı hikayelerinden birini yazmaya devam eden genç ve Galatasaray'a kendisine vakfetmiş bir kardeşim. Sokakta gol atan çocuklar Barış Alper diye bağırarak sevinmeye başladılar. Önünde uzun seneler ve kimsenin hayalini bile kuramadığı başarılar olduğuna inanıyorum. Bu mücadele gücünden ve azminden en ufak bir parça bile kaybetmemeni istiyorum sevgili Barış. Burada sözleşmelerini imzaladığımız değerli kardeşlerim ve şu an burada olmayan diğer futbolcularımızla Okan hocamız önderliğinde yeni başarılara doğru ilerliyoruz. Ama bundan daha da önemlisi Galatasaray'ımızın değerlerine, şanlı tarihimize yakışan ve bunu özümsemiş bir futbolcu topluluğundan bir arada olmasıdır. Ben tüm taraftarlarımızın bu takımla gurur duyduğuna inanıyorum. Tüm taraftarlarımız adına onlardan birlikte mücadele ederek kazanmalarını ve tüm kupaları bize getirmelerini istiyorum. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Herkese çok selamlar. Hoş geldiniz öncelikle. Kusura bakmayın, burada son anda gelebildim. Ben başkanım çok değerli bir şekilde tüm oyuncularımızı tek tek dile getirerek ifade etti. İlave edebileceğim sadece şunlar olabilir. Gerçekten çok da olmadı aslında. Yani en fazla herkesle ben işte neredeyse 2 yıl olacak birlikteyiz. Şimdi başkanım konuşurken de onu düşündüm. Sanki çok uzun yıllar gibi geldi. Bir şeyin derinliği sadece zamana bağlı bir şey değil. Zaman takvim gününden ibaret. Hepsiyle farklı farklı dostluk yaşıyoruz diyeyim. Abilik, kardeşlik. Hepsinin de yeri farklı. Ben de onu da söylemek isterim. Yani takımdaşlıktan, takımdaki birlikten veya ortaya koyduğu performanslarından çok öte, öte hepsi için bunu söyleyebilirim. Aslan gibi kalpleri olan çok güzel insanlar. İnsan sonuçta bu işler gelip geçecek. Ben hep onlarla da konuştuğumda yani şampiyon oldun, şu kadar oldun, bu kadar oldun, evet, ama asıl kalacak şey belki 10 sene 20 sene sonrasına buradan edinilen gerçekten öyle dostluklar veya öğrenilen şeyler kalacak. Ben de çok şey öğreniyorum. Eminim onlar da çok şey öğreniyor. Dışarıdan sadece mücadele gibi gözükse de duygusal tarafı bambaşka. Onu söyleyebilirim. En çok da onun için mutluyum. Çünkü ben ilk geçtiğimiz sene işte yaz kampında bir toplantı Yaptık kampta. Orada amacımın ne olduğunu anlatmak istedim. O toplantıya kadar da kendim amacımı bilmiyordum daha doğrusu yani. İnsanın amacı tabii ki şampiyonluk diye düşünüyor ama insan hiç kimsenin gönlüne boş yere tutku koymaz Allah. Şey düşünürüm ben öyle yani, bir şey belirleyemedim de çok güzel bir turnusolu vardır o işin. Ya annem babam bu durumda benden ne isterdi diye düşünürsün. Olay ona uyuyorsa, uymuyorsa da yani ikisinden birine muhakkak uyuyor. Ben çocuğum için nasıl bir şey isterdim diye. Ben de onu düşündüm. Benim çocuğum, tabii ki aramızda öyle bir yaş yok ama ben çocuğumun nasıl bir yerde olmasını isterdim. Şey düşündüm. Ben çocuğumun işte başarılı olmasını, şampiyon olmasını, yani çok daha dünyevi, pragmatik şeylere kafa yoran bir yerde değil de çocuğumun hayallerine değer veren bir yerde olmasını isterdim kendi çocuğumun. Ben de onlara onu demiştim. O gün orada bulunanlar hatırlar. Benim buradaki misyonum sizi hayallerinize kavuşturmak. Hepimizin misyonu da birbirimizi hayallerine kavuşturmak. Geçen sene başkanımızın önderliğinde o hayale kavuştuk. İnşallah bu sene de kavuşacağız. Tekrar yinelemek istiyorum. Burada karşınızda başarılı Türkiye'de veya işte yurt dışında milli takım sporcusu, milli takım kaptanı veya çok değerli Galatasaray futbolcuları görmüyorsunuz. Aslan gibi çok güzel yürekli insanlar görüyorsunuz. Bence en çok sevinilmesi ve şey yapılması gereken taraf da bu. İnşallah hepsinin ömründe çok daha güzel şeyler olur ve başarılarla dolu olur. Hem de gönüllerinden geçirdikleri her şey olur. Buradan onların ailelerine de çok çok teşekkür ediyorum. Çok güzel insanlar yetiştirdikleri için en başta da başkanımıza teşekkür ediyorum. Bu imkanların hepsini sunduğu için tekrar çok teşekkürler.
İmza töreninde futbolcularımız da teker teker söz alarak duygularını paylaştı ve sözleşmeleri imzaladı.
Tekrar hayırlı uğurlu olsun. Ve
Öncelikle herkese teşekkür etmek istiyorum. Yani böyle bir günde yanımızda olduğunuz için, benim yanımda olduğunuz için teşekkür ediyorum. Ayrıca başkanıma, Erden abime, Erden Timur'a, hocamıza, takımımıza teşekkür ediyorum. Çünkü yani bunu da dile getirmek istiyorum ekstradan. Çünkü takım arkadaşlarım da olmasa belki ben veyahut da hepimiz burada olmayacağız. Yani belli ki bir başarıya imza attık ve o yüzden de böyle bir karar yönetim tarafından alındı. Çok mutluyum. Demin dediğimiz gibi bir buçuk sene önce geldim. Ama buraya gelmek değil, böyle bir büyük camiye gelmek değil, burada kalmak daha zor iş olarak diye veyahut da daha zor bir beceri olarak görüyorum. Bunu da Yani takım arkadaşlarımla beraber becerdiğim için, taraftarı da ikna edebildiğim için, yönetimi de, başkanımızı da ikna edebildiğim için mutluyum. İnşallah daha çok senelere diyorum ve ayrıca takım arkadaşlarıma, burada oturan takım arkadaşlarıma, onları da tebrik ediyorum. İnşallah daha uzun seneler, sezonlar geçiririz ve daha büyük başarılara imza atarız.
Bueno, primero que nada, buenas tardes para todos.
Öncelikle iyi akşamlar herkese. Teşekkürler başkanım ve Erdem Bey.
También es un momento muy importante para mí como futbolista, como persona también.
Oyuncu arkadaşlarıma da çok teşekkür etmek istiyorum. Buradan Nando'ya, Ayrıcan'a teşekkür etmek istiyorum.
Le agradezco a Nando, gracias a él tomé la decisión de venir al club.
Onun sayesinde geldim ben buraya çünkü. Benim yardımcım Eray buraya geldiğimde tanıştığımızdan beri bir arkadaşım oldu.
Y bueno, ahí está mi chofer, Eray, quiero agradecerte a vos que desde que llegué te has comportado muy bien conmigo, a mi amigo Pacha.
Ona çok teşekkür etmek istiyorum. Ve Paşa yine benim yanımda bulunuyor her zaman. Yanımdan eksik olmadı. Ona da çok teşekkür etmek istiyorum. İyi akşamlar, teşekkürler.
Y bueno, felicitar a todos los compañeros también y nada.
Herkese merhabalar, iyi akşamlar, hoş geldiniz. Öncelikle başkanımıza ve Erden abiye çok teşekkür ediyorum. Bizim hakkımızdaki güzel düşünceleri ve duyguları için. Bu ailenin parçası olmaktan dolayı her zaman büyük gurur ve onur duymuşumdur. Geçen sene geldiğim bir röportajda da söylemiştim. Bu kulübe uzun yıllar hizmet edip iyi performans gösterip efsaneler arasına girmek istiyorum diye. Bunun için tekrar bir adım attık. İnşallah hayallerim ve hedeflerim doğrultusunda güzel bir şekilde ilerlerim.
Öncelikle merhabalar. Herkese hoş geldi. Çok özel duygular yaşıyorum. İlk günkü gibi bana bu şansı veren başkanımıza, Erden abiye, hocama da çok teşekkür etmek istiyorum. Her iki taraf için de hayırlı olsun.
Primero que nada, buenas tardes a todos.
Öncelikle iyi akşamlar. Klipte de gördünüz, 13 yıl dile kolay bir ömür bu kulüpte geçirdim. Üçüncü kez yeniliyorum burada kontratımı. O yüzden başkanıma ve Erdem Bey'e çok teşekkür etmek istiyorum. Hayatta en önemli anlardan bir tanesi diyebileceğim bir an bu benim için. Ailemle, arkadaşlarımla enerji dolu ve mutluluk dolu yıllar geçirdim burada. Takım arkadaşlarıma da çok teşekkür etmek istiyorum ve onları tebrik ediyorum. Hocama, Florya personeline, başkanıma ve Erdem Bey'e durmadan çalıştıkları için, bizimle birlikte mücadele ettikleri için ve bize bu imkanı tanıdıkları için çok teşekkür ediyorum.
Ben 16 tane şampiyonluk gördüm. Fakat Galatasaray Türkiye'nin en büyüğü ve bunu sürekli göstermesi gerekiyor. Ve bunun için mücadele ediyoruz sürekli. Benim için de arkadaşlarım için de bu bir aile olmanın önemli bir gerekliliğidir. İsmim burada ailem tarafından da yıllarca konuşulacağı zaman hep Galatasaray'ın kalecisi olarak konuşulacak. Ve onların desteğinden dolayı çok memnunum. Çok teşekkür ediyorum. Şimdi oyuncu olarak burada bulunuyorum. İleride de sürekli bu takımın bir parçası olmaya devam edeceğim. Şimdi ve sonsuza kadar.
Tören fotoğraf çekiminin ardından sona erdi.
Futbola devam edelim. Galatasaray'ımız Trendyol Süper Lig'in 33. haftasında pazar günü karşılaşacağı Siltaş Yapı Pendikspor mücadelesinin hazırlıklarını Florya Metin Oktay tesislerinde sürdürdü.
Galatasaray'ımız Trendyol Süper Lig'in 33. haftasında Siltaş Yapı Pendik Spor'la yapacağı karşılaşmanın hazırlıklarını bugün Florya Metin Oktay tesislerinde yaptığı antrenmanla sürdürdü. Dinamik ısınmayla başlayan idman 3 grup halinde 8'e 2 pas çalışmasıyla devam etti. Teknik direktörümüz Okan Buruk yönetimindeki antrenman savunma ve hücum çalışmasıyla sona erdi. Galatasaray'ımız 20 Nisan saat 18'de yapacağı idmanla Siltaş Yapı Pendikspor maçı hazırlıklarını tamamlayacak.
Trendyol Süper Lig'in 33. haftası bu akşam başlıyor. İşte program.
19 Nisan Cuma saat 20 Beşiktaş MKE Ankaragücü Bahattin Şimşek. 20 Nisan Cumartesi saat 13.30 İstanbulspor Fatih Karagümrük Burak Şeker. 16 Konyaspor Corendon Alanyaspor Oğuzhan Çakır. 19 Samsunspor Adana Demirspor Murat Erdoğan. Kayserispor Trabzonspor Çağdaş Altay. 21 Nisan Pazar saat 13.30 Rams Başakşehir Çaykur Rizespor Arda Kardeşler. 19 Antalyaspor Hatayspor Abdülkadir Bitigen. Galatasaray Pendikspor Direnç Tonusluoğlu. Gaziantep Kasımpaşa Kadir Sağlam. 22 Nisan Pazartesi saat 20 Sivasspor Fenerbahçe Cihan Aydın.
Sevgili seyirciler, Galatasaray'ımızın Siltaş Yapı Pendikspor'la oynayacağı mücadelenin bilet satışı devam ediyor.
Şampiyonluk yolunda yine omuz omuza. Galatasaray'ımız Trendyol Süper Lig'in 33. hafta maçında pazar günü saat 19'da Siltaş Yapı Pendikspor'la Ali Sami Yen Spor Kompleksi Rams Park'ta karşı karşıya gelecek.
Taraftarımız maçın biletlerini paso.com.tr ve Paso uygulamasından temin edebilecek. Kombine sahipleri gidemeyecekleri maçla ilgili kombinesine ait olan koltuğu tek maçlık olarak satılması için kulübümüze devredebilirler. Devretmiş olduğunuz kombinenize ait koltuğunuz bilet olarak satıldığı takdirde bilet gelirinin %60'ı 2024-2025 sezonu kombine alımında indirim olarak uygulanacak. İç sahada bu sezon rakiplerine puan kaptırmayan aslanlarımız bu istatistiği muhteşem taraftarının desteğiyle Siltaş Yapı Pendikspor karşısında da sürdürmek istiyor. Bir taraftarın farklı TC kimlik numaraları girerek iki bilet alma hakkına sahip olacağı müsabakanın bilet fiyatları şu şekilde. Premium 8500 lira, Deluxe 8000 lira, Lüks 7500 lira, Klasik 7000 lira. Birinci kategori 4500 lira, ikinci kategori 3350 lira, üçüncü kategori 2700 lira, dördüncü kategori 2250 lira, beşinci kategori 2000 lira, altıncı kategori 1500 lira, yedinci kategori 1100 lira, sekizinci kategori 600 lira, dokuzuncu kategori 550 lira.
Ve basketbola geçeceğiz. Galatasaray Tunç Holding tekerlekli basketbol takımımız playoff yarı final ikinci maçında Beşiktaş'la karşılaşacak.
Mücahit. Enes. Enes uzaklardan iki sayılık basket Enes Bulut.
Galatasaray Tunç Holding tekerlekli sandalye basketbol takımımız Süper Lig Playoff yarı final ikinci maçında Beşiktaş'la karşı karşıya gelecek. Süleyman Seba Spor Salonu'nda oynanacak mücadele 20 Nisan Cumartesi günü saat 15'te başlayacak ve Galatasaray TV YouTube kanalından canlı olarak ekranlara gelecek. Bahçeli Evler Engelliler Spor Salonu'nda oynanan ilk maçı takımımız 87-84 kaybetti. Maçta Mücahit 22 sayıyla takımımızın en skorer ismi olurken Hasan Sayyari 21 sayı, Enes Bulut 17, Ferit Gümüş 9, Morteza 6, Cem 5 ve İsmail Arsa 4 sayıyla oynadı. Süper Lig Playoff yarı final serisinde 2 galibiyete ulaşan takım adını finale yazdıracak.
Alanda Enes. Enes potaya baktı. İki sayılık basket Enes.
Ve Galatasaray Tunç Holding tekerlekli sandalye basketbol takımımız Beşiktaş mücadelesinin hazırlıklarını tamamladı.
Engelsiz Aslanlar derbiye hazırlanıyor. Galatasaray Tunç Holding Tekerlekli Sandalye Basketbol Süper Ligi playoff yarı final ikinci maçında Beşiktaş'la karşılaşacak. Engelsiz Aslanlar hazırlıklarına Florya'da baş antrenörümüz Sedat İncesu yönetiminde devam ediyor. Antrenmanda hücum organizasyonları ve savunma pozisyonları üzerinde çalışılırken ekibimiz kanalımıza da açıklamalar yaptı.
Yani yüksek hedeflerle çıkınca düşüş de, psikolojik düşüş de maalesef çok kötü oluyor. Avrupa'daki hedefimizden olunca ki biz en üstte oynuyoruz. Yani ikinci, üçüncü kupaya katılma hakkımız da var ama yıllardır halen biz Avrupa'da 6. durumdayız yani ülke puan sıralamasında ve Galatasaray olarak. Üste denedik. Yeni bir toparlanma süreci var. Tabii biraz düşüş de şey oldu ve onun moral bozukluğuyla da Beşiktaş'a gerçekten de bize yakışmayacak bir oyunla kaybettik. Ama tekrar bir şansımız var. Onların evine gidiyoruz. Playoff'un zaten güzelliği burada. İyi hazırlanıyoruz. Birkaç tane sakat sporcumuz var milli takım arasında. Ondan önce de işte Mahdi, aynı zamanda şimdi Hasan da aynı şekilde. İnşallah onları da toparlayıp iyi bir mücadeleyle seriyi devam ettirmek istiyoruz.
Sezonun en önemli maçına çıkacağız. Hedefimize devam edebilmek için. Çok önemli bir maç bizim için. İlk maçta şanssız bir şekilde kaybettik. Bizim hatamız. Kötü bir oyun sergiledik. Yeteri kadar mücadele etmedik. Ama bu maçta çok farklı olacağını düşünüyorum. Beşiktaş ev sahibinin avantajını kullanmaya çalışacak taraftarının verdiği enerjiyle beraber. Ama çok tecrübeli oyunculardan kurulu olduğumuz için bunun üstesinden gelebileceğimizi düşünüyorum. Kazanan taraf biz olacağız. Daha sonra kendi evimizde turu 2-1 geçeceğiz inşallah.
Hazırlıklarımızı yapıyoruz. İlk maç yenildik. İkinci maç Beşiktaş'tayız. Hazırlıklarımızı yaptık zaten. Yeneceğiz. Finale taşıyacağız. Üçüncü maça taşıyacağız. Kendi evimize getireceğiz Beşiktaş'ı. Hedefimiz final zaten şampiyonluk. Buraya atlatıp Fenerbahçe'de geçip şampiyon olmak. Elimizden gelen her şeyi yapıyoruz.
Yine basketbola devam edelim. Galatasaray Ekmas Türkiye Sigorta Basketbol Süper Ligi'nin 28. haftasında konuk olacağı Beşiktaş Emlakjet maçı çalışmalarını sürdürüyor.
Galatasaray Ekmas, Türkiye Sigorta Basketbol Süper Ligi'nin 28. haftasında konuk olacağı Beşiktaş Emlakjet maçı çalışmalarına devam ediyor. Sinan Erdem Spor Salonu'nda gerçekleştirilen antrenman, baş antrenörümüz Yakup Sekizkök yönetiminde yapılırken ekibimiz kanalımıza da açıklamalarda bulundu.
Evet, derbi maç, derbiler her zaman zor ama ligde, Basketbol Süper Ligi'nde her maç zor. Biz son haftalarda çok istediğimiz sonuçları alamadık maalesef. Bunun da verdiği hırs ve inatla çalışıyoruz. 10 gündür antrenman tempomuzu yükselttik. Bunun da skorlara yansıyacağını düşünüyoruz. Pazartesi günde deplasmanda tabii ki hedefimiz galibiyet. Ufak tefek sakatlıklarımız var. Buğra ile Corey Waldron'un yetişip yetişemeyeceğini herhalde maçtan bir gün önce veya maç günü göreceğiz. Ama onlar olmasa da sahaya çıkacak yeterli kadromuz var. Kazanıp playoff öncesinde sıralama için önemli bir galibiyet elde etmek istiyoruz.
Bizim için çok önemli bir derbi. Ligin ilk yarısında kendi sahamızda kazanmıştık. Beşiktaş ligin en kaliteli kadrolarından biri. Oraya kazanmaya gideceğiz. Playoff Sıralama açısından da çok önemli bir karşılaşma. İnşallah Akatlar'da kazanırız. Tabii ki de çok kuvvetli bir takım. Aynı zamanda çok iyi taraftarları da var. Akatlar'da oynamak her zaman çok güzeldir. Dediğim gibi inşallah kazanmak istiyoruz.
Evet, önümüzde önemli bir derbi var. Sıkı çalışıyoruz. Hazırız. Umarım iyi geçer. Son maçı kötü kaybettik bir sayıyla. Ancak derbiye iyi hazırlanıyoruz şu anda. İnşallah pazartesi günü elimizden gelen her şeyi yapacağız.
Eski baş antrenörlerimizden Ergin Ataman'ın babası İbrahim Nuray Ataman bugün son yolculuğuna uğurlandı.
Kulübümüzün eski baş antrenörlerinden Ergin Ataman'ın babası İbrahim Nuray Ataman son yolculuğuna uğurlandı. Zincirlikuyu Camii'nde düzenlenen cenaze törenine Başkanımız Dursun Aydın Özbek, Başkan Yardımcımız Mehmet Cibara, Yönetim Kurulu üyemiz İsmail Sarıkaya, Galatasaray Ekmas erkek basketbol takımımızın baş antrenörü Yakup Sekizkök, spor dünyasından birçok isim ve yakınları katıldı. Başkanımız Dursun Aydın Özbek ve Galatasaray Spor Kulübü üyesi Lütfi Arıboğan duygularını televizyonumuza paylaştı.
Vallahi Ergin Hoca'nın babasının cenazesi için buradayız. Ergin Hoca tabii Galatasaray'a emek vermiş, önemli hocalarımızdan birisi. Bizde çok emeği var. Dolayısıyla kendisine başsağlığı dilemek için buraya geldik. Değerli ailesine Allah sabır versin. Babasına da Allah rahmet eylesin. Işıklar içinde uyusun inşallah.
Hem Ergin hem ailesi benim çok yakın olduğum insanlar. Kariyeri boyunca hep birlikteydik. Ayrıca da Galatasaray'da ben icra kurulu başkanı iken, Ergin Hoca da basketbol takımımızın head coach'uyken çok güzel bir şey, 24 yıl sonra bir şampiyonluk yaşamıştık. Benim için çok özel bir insandır. Çünkü hakikaten tarihi olarak daha önceki 24 sene önce takım kaptanı olarak kupayı ben kaldırmıştım. Sonra şampiyonluk 24 sene sonra ona kısmet oldu. Çok güzel anılarımız vardı. Babası da çok muhterem bir insandı. Bizim çok sevdiğimiz, saydığımız bir abimizdi. O da basketbolun ve Ergin Ataman'ın oğlunun peşinde bir insandı. Ona Allah'tan rahmet diliyorum. İşte böyle günlerde camialar bir araya geliyor. Galatasaray camiası olarak buradayız. Her başkanımızdan yönetim kurulu üyelerimize kadar kulübümüz temsil ediliyor. Ergin'e başsağlığı diliyorum, Ergin Ataman'a ve ailesine.
Sevgili seyirciler, 19.05 ana haber bültenimizi noktalıyoruz. Yeniden görüşünceye dek mutlu akşamlar, hoşça kalın.